Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Altın, gümüş, yurt dışı endeksler ve kripto varlıklar değerlendirmesiyle karşınızdayım. O, o cephede neler oluyor? Altında, gümüşte dün sert satışlar oldu. Bugün de devam eder mi ya da düşüşler devam eder mi? Onu söyleyeceğiz ana omurgayla. Çünkü sert düşüşler sonrası kısmi tepkiler bekliyoruz. Dün de anlattım. Burada biraz da örnekleriyle göstereceğim. Biraz reaksiyon gelebilir piyasa cephesine ama tam güvenilir bulmuyorum. Onu da söyleyeyim. Kaldıraçlı piyasalarda hani altın yükselir pozisyonu oynayanları epey bir güzel bir şekilde döktüler. Bu bir süredir zaten altın yükselir, altın yükselir diye pozisyon alanların sayısı artıyordu. Vaziyet öyle olunca e, ne yaptılar? Operasyon yaptılar. Bu operasyonu kripto varlıklarda da yapmışlardı. Bugün altına bakıyorsunuz. Altın normalde daha defansif bir üründür. Ama baktığınızda fiyatlamaları bir kripto varlık gibi sert yukarı, sert aşağı bu noktaya geldi. Hakeza gümüş için de benzer tablo yaşanıyor. Yani hani şu ürün alıyorsun, garanti para kazanıyorsun, kaldıraçlı piyasada gireyim, yükselsin diye pozisyon açayım. Açıkçası hiç tavsiye etmiyorum. Özellikle bu ortamda hiç tavsiye etmiyorum. Evet, şöyle bir ufak ufak başlayalım. Evet, altın cephesinde gerilemeler vardı. Şimdi piyasanın merak ettiği hususlardan bir tanesi şu. Ee, Trump'la Putin'in görüşmesi iptal oldu. Değil mi? Trump'la Putin'in görüşmesinin iptal olmasıyla beraber piyasa cephesi yeniden yukarı yönlü büyük hareketliliklere başlayacak mı? Önemli konulardan bir tanesi bu. Evvela bir bunu işleyelim. Bakın piyasada şu dört bin elliler aşağısına fitiller geldi. Genellikle şöyle fitil hareketi sonrasında tepki gelir. Bak fitil gelmiş, güzel. Bu fitil, fitil hareketi sonrasında bir tepki hareketleri alabiliriz. Bak şurada bir denge bulma çabası var aşırı satışlarda. Genellikle bu dengeyi şuralara doğru buluruz. Bakın. Burada bir ikili tepe oluşmuş. Bakın dört saatlikte. dört saatlikte bu ikili tepenin hedefi ne kadarmış? Hemen milimetrik kırıldığı yerden itibaren bakalım. dört bin kırk dolarmış. En düşük nereye görmüşüz? dört bin dolara kadar düşürmüşler piyasayı. Bakın dört bin dolara kadar piyasamızı indirmişler. dört bin otuz dört bin kırkta bu ikili tepenin hedefiydi. Şimdi bu boyuna doğru bir hareket gelmeli. dört bin iki yüze doğru piyasa bir reaksiyonlar vermeli diye bakarız. Bakın dört saatlik Kaufman nerede kalmış? dört bin iki yüz yetmiş sekizde. Bu yukarı yönlü gidiş bana kalırsa satış fırsatı olur. Ama buradan gelecek, toparlanacak, dört bin üç yüz seksenlere eski zirvesini aşacak ve buradan da yukarı doğru gidecek gibi bir beklentim yok. Gümrük vergileri vesaire, burada sert gümrük tarifelerinden bahsetti Trump, Çin'e uygulayacağı. Birazcık buraya bir can vermeye çalıştı. Hani ateşi bir kor halindeydi, bir yerledi burayı ama biliyorsunuz söylemlerin sonrasında geri alıyor. Onun için dikkatli olun derim. Şu an hani hala hazırda biraz tepki gelebilir. Dün de anlattık yani bir ikili tepki, ikili tepe, Hedefi geldi. Bir boyuna doğru bir atak. dört bin iki yüz, dört bin iki yüz beş, dört bin iki yüz yirmi buralara doğru. Buradan sonrasında tekrar ya dört bin otuzlarda, dört bin kırklarda bir dört bin bandında bir dengelenme yapacak ya da üç yedi yüz elli, üç, üç sekiz yüz buralara doğru bir gelecek diye bakacağız. Takip edeceğimiz iş budur. Yani artık altın cephesinde bir süre daha devam edebilecek yatay bir bant, yatay bir kanal ortamı bence var. Yani bir süre şu üç bin dört yüz, şu dört bin üç yüzlü pardon seviyeler bizim için dört bin üç yüz seksen falan iyi bir tepe alan olarak kısa orta vadede çalışabilir. Kısa orta vadeli bir zirve işaretlenmiş olabilir. Ons bazında konuşuyorum. Ama size basit güzel bir örnek vereyim. Ne demek istediğimi anlayın. Bakın darphane altın sertifikası pozisyonlarımı fiziki altına çevirdim dedim. İşte darphane altın sertifikası da hisse senedi gibi. Bak buraya kadar gelebilir dedik. İlk etapta şurada beş bin dört yüze kadar gelmiş. Bizim çalışmalar beş bin üç yüz elli gösteriyor. Yani beş bin üç yüz elliye kadar da kıyılarına kadar gelmiş. Buradan birazcık yine iğne atmış. Güzel. dört saatlik görüntülerine bakıyoruz. Bak burada da ikili tepe var. İkili tepe bütün hedeflerini gerçekleştirmiş. Gram altının ekran tarafı da şuradaki boyun hattına kadar gitmeli. beş bin altı yüz altmış, beş bin yedi yüz, beş bin altı yüz altmış, beş bin altı yüz seksen. Buraya doğru gitmeli. Güncel fiyat kaç? beş bin beş yüz seksen. Demek ki bir seksen doksan lira daha burada olası bir yukarı yönlü potansiyel olmalı. Buraların üzerine doğru böyle gitmeye çalışırken tekrar buralarda bir denge bulabilir. beş üç yüz elli ile beş yedi yüz arasında biraz denge bulmaya çalışan bir altınla karşı karşıya kalabiliriz ekran fiyatında. Ama güzel olan şu, beş bin beş yüz seksen lira bakın ekran fiyatı değil mi? Kapalı çarşıya gidiyoruz hemen. Bak altı bin yüz liraya satıyor. beş yüz lira var. Kemiksiz beş yüz lira makas var. O yüzden darphane altın sertifikası pozisyonlarımı buraya dönüştürdüm. Neden? Siz dijital ortamda altını bastırabilirsiniz. Dijital ortamda fiktif oynaklıklarla altın fiyatlarını yüzde üç beş düşürebilirsiniz. Bundan yana bir beis yok, bir problem yok. Lakin, lakin önemli olan husus şu. Siz bunu yaptığınız zaman bunu fiziki piyasada yapamazsınız. O zaman piyasaya altın vermek zorundasınız. Yani burada bu kadar aktif talep var. Makasları da açıyorlar. O yüzden fiziki cephesindeki yatırımcıyı bence ilgilendiren hala hazırda hala bir tema yok. Hala fiziki altın, ben buradan fiziki altın satayım mı? Yani fonlar, efendime söyleyeyim bak ara tepkilerde şurada bir tepki hareketi gelebilir diye bakıyordum. Bak burada şurada beş bin yedi yüz beş bin sekiz yüze doğru gelebilir. Ons cephesinde de var. Ama fiziki altın çok satma taraftarı değilim. Ons cephesi hala biraz düşebilir ayardadır. Onu da söyleyelim. Ama tepki boyu şöyle bir dört bin iki yüze doğru gelse daha teknik olur. Şurada bakın şuraya doğru bir gelse daha teknik bir hareket yapmış olur.
Bunu söyleyelim. Lakin ikinci bir tur satış gelebilir. Oralara doğru gidip ikinci bir tur satışta gelebilir. Yakın izleyeceğiz. Buradaki tabloyu bu şekilde takip edelim. dört bin psikolojik eşik, aşağısında üç bin dokuz yüz ve üç bin yedi yüz elli bantları var. Halihazırda cılız bir tepki gelebilir. Niye cılız? Bakın gümüş için de aynısını söylemiştim. Bakın şimdi. Şurası güzel. Bak birinci satış bir tepki veriyor. Döndü artık. Bak buradaki satış önemli değil. İkinci satış bak bir daha tepki veriyor. Şimdi elli dolara, elli dolar yetmiş sente kadar bir tepki vermeli. Buraya kadar tepkiyi verdikten sonra bir mum daha gelip kırk beş dolara indirebilirler. Anlatmaya çalıştığım budur. Yani emtia cephesi ara bir küçük tepki, bu tepkiler satış fırsatı olur. Ekranda işlem yapanlar için. Niye ekran diye vurguluyorum? İşte fizikinin halini görüyorsunuz. Öyle bedava fiziki altın yok. O yüzden fiziki altında vedalaşma işi başka. Darphaneden, darphane altın sertifikası dikkat edin. Dijitaldir. Çakar geçer. Olmayan altının işlemlerinin yapıldığı yerler orası. Ama siz fizikiye baktığınız zaman niye düşmüyor fiziki bu kadar? E kim veriyor arkadaş? Piyasada bir altın bolluğu mu oluşuyor? O kuyruklardaki adamlar dağıldılar mı? Bu kadar ciddi talep oluştu. Makaslar bir süre daha yüksekte kalır. Onun için makaslar düşerse alınır vesaire. Bakacağız. Ama bir ikinci turda ara tepkiler sonrası satış gelebilir. Şimdi biraz daha sert konuşup şu kadar tarife uyguluyorum, bu kadar tarife uyguluyorum deyip Trump cephesi burada piyasayı manipüle edebilir. Akabinde tekrar satışa geçebilir. Onun için gümüşte de altında da ons ve dijital ayaklarda biraz daha baskı olabilir. Darphane altın sertifikası da baskı biraz daha devam edebilir. Bunları da söylemiş olalım. Baskı devam edebilir ne demek? Düşer demek. Düşer demek ben satayım demek mi? Fiziki pozisyonlarımı ben şahsen koruyacağım. Fiziki altın pozisyonlarımı. Ama dijitalde zaten hiçbir pozisyon bırakmadım. Onu da söyleyeyim. Yani G M S T R'de etkilenir bundan. Efendime söyleyeyim darphanede etkilenir. Küçük cılız tepkiler verirler, bir daha düşebilirler. Onlara dikkat edin. Düşebilir demek fiyatı düşer demek. Düşer derken ne, di-, ne diyorsunuz? Alınır mı? O manada mı söylüyorsunuz? Bu tarz ortamda alım önermiyoruz. Evvela düşüşlerin tamamlanmasını ve sağlıklı bir zemine oturmasını bekliyoruz. Yani şu an yeni alım tavsiye etmiyorum. Bir yatırım tavsiyesi olmadan. Düştükçe alırım diyorsanız alabilirsiniz. Fiyatlar çok yukarı doğru gittiği zaman altın için, gümüş için de aynısını söyledim. Artık kendi riskinizi alıyorsunuz. Buradan size alın malın demez. Aklı başında hiç kimse bunu, hiç kimseden bu tarz bir yorum almazsınız dedik. Benzer kanaatteyim. Mevcut pozisyonlar korunur mu? Fiziki evet. Fiziki altın evet. Ama darphanedir, fondur vesairedir. Bunlar bir tur daha dayak yiyebilirler. Ara tepki satış fırsatıdır. Yani bunlar da altında, gümüşte küçük ara tepkiler alabiliriz. Seviyelerine kadar verdim bakın şimdi anlatırken. Oralara doğru gelişler satış imkanı olarak okunabilir.
Bunları da söyledik. Altın için, gümüş için söyledik. Bir de Bitcoin'e bakalım, bitirelim. Evet, Bitcoin. Bakın Bitcoin'de de hala çok harika bir tablo yok. Şöyle bir ortalamalarını göstereyim. iki yüz günlükte tutunmaya çalışıyor. Burada halen daha şurada yüz on bir binler evvela bir geçilecek. Hatta şu yüz on altı binler geçilecek. yüz on altı binler geçiliyorsa tamam, önü açıldı ve normalleşiyor. yüz on altı binler kırılıp geçilemedikçe problem var. yüz on bir binler hala güven vermiyor ve üzerinde ciddi bir kapanışlar alamıyoruz. O yüzden her defasında bir doksan beş bin doksan dokuz bin arasındaki banda doğru bir düşüş riski vardır. Burayı bir yakın izleyelim. yüz on altı binler üzerine geçmedikçe ciddi bir hareket yok. yüz on altı binler geçildi. Nereler var? yüz yirmi yedi bin, yüz otuz iki bin ve tepede yüz kırk sekiz bin seviyeleri var. Burayı yakın izleyeceğim. Bakalım bir dip yaptırıp oradan kaldıracaklar mı? O da bir merak konusu. Evet, şimdilik aktaracaklarım bu şekilde. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.